Ahmet Avni Konuk'un Rastkernat'ının ellinci işlediği Şehnaz makamını analiz etmeye çalışacağız. La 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 sol la si si la la sol la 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 do sol fa mi la sol fa mi re mi re do re mi mi fa mi si la la sol sol fa fa mi fa sol fa mi re la la sol sol fa sol fa mi mi fa mi fa sol la sol fa mi re sol fa mi fa mi re re fa mi re do si la mi re do re do si si la. Evet. Şehnaz'ın tarihinin on üçüncü yüzyıla dayandığını görüyoruz Edvar'la ilgili yapılan çalışmalara, Edvar geleneğinde e, yapılan çalışmalara baktığımızda. Edvar döngü, daire, devir demek. Edvar denmesinin sebebi de eski nazariyat kitaplarının Safiüddin'deki Kitab-ı Edvar'la başlayan nazari anlatımın beğeniliyor oluşu ve e, Haşim Bey'le, yani bin sekiz yüz altmışta aslında daireyle makam anlatımı ve usul anlatımı terk edilip sadece usulle yapılır noktaya geldiği noktada bile hep Edvar'la Kitab-ül Edvar şeklinde Edvar kitabı, yani nazariyat kitabı anlamıyla kullanılmış olduğunu da e, hatırlatalım.
Evet.
Şimdi Şehnaz'la ilgili şunu ben e, düşünüyorum. Kantemir dönemindeki kullanılan Şehnaz'la bugün kullanılan Şehnaz aynı Şehnaz değil. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Kantemir döneminde şöyle bir e, kullanım var. Muhayyer, Şehnaz, sonra e, biz bugün Hüseyin'i Hicaz diye kullanıyoruz ya. La sol diyez fa natürel miri.
Evet.
Bakın bu donanıma göre.
Evet.
La sol diyez fa bir koma burada.
Evet.
Eski kaynaklar Şehnaz'la beraber eviç perdesini de kullanıyorlar. Yani la sol diyez fa, fa, fa diyez e, bir mi natürel.
Ee, ama şunu da unutmayalım. Hicaz'da zaten böyle kullanıyorlar. Re, do, diyez, si, koma, bemol, bir, la diye kullanıyorlar nazariyatta. Ama biz onu artık hani segahı bir bölge alıyorlar ve pes düşünüyorlar diyoruz ya. Burada da evici aynı şekilde eskiler pes düşünüyorlar aslında. Biz artık bunu onun için Acemle veya dik Acemle gösteriyoruz. Hüseyin'de Hicaz diyoruz bugün Aralezgi Okulu'nda.
Evet.
Şimdi burada e, eski Hicaz tanımında herkes anlasın diye Aralezgi'ye dönüyorum arada. Hüseyin'de bir Hicaz var. Dügah'ta da bir Hicaz var. Yani Zirgüleli Hicaz dizisinin inicisi olarak kullanılıyor. Peki bunun ne mantığı var?
Farkı var. Evet.
Ne mantığı var? O zaman Hicazkar makamı yok. Bakın o zaman Hicazkar makamı yok. Yani Hicazkar ne demek? Hicazkar e, bol Hicaz demek. Yani aşağıda beşli Hicaz, yukarıda beşli Hicaz aslında rasta göçürüldüğünde bugün Hicazkar bildiğimiz dizi değil mi?
Evet.
Bunun dügahtaki halini anlatıyor Şehnaz makamı.
Anladım.
Peki ne oluyor da dönüyor ve Hicazkar iki Hicazlı kalıyor ama Şehnaz iki Hicazlı kalmıyor. Buradaki kullanım gibi oluyor bakın. İlk önce Şehnaz perdeli bir muhayyerde kalışlar oluyor. La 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 sol la si la la. Bunu bugün herkes, herkes bugün dügah muhayyerde buselik yaptı diye yorumlar.
Muayyer.
Ve buradaki sol diyezi buradaki buseliğin yedeni diye yorumlar. Ama Edvar Okulu'nda aslında muhayyer Şehnaz, muhayyer tiz buselik muhayyere geliyor. Fakat bunu bir name bütün olarak düşündüğünüzde muhayyerdeki kalış Gerdaniye ile mi oluyor, Şehnaz'la mı oluyor? Şehnaz'la oluyor bakın.
Az da oluyor.
Şehnaz'la olduğu için Şehnaz makamı giriyor aslında. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunu algılamamız lazım perde yönünden. Sol la la sol sol fa fa mi. Hüseyin'de Hicaz'a düşüyor. La sol fa mi re mi re do re mi. Biz buna bugün Hüseyin'de Hicaz diyoruz. La sol diyez fa natürel veya fa bir komalık diyez mi'ye biz Hüseyin'de Hicaz diyoruz.
Evet.
Ama sol diyez yani nim şehnaz denen şehnaz perdesi aslında bu şehnaz perdesiydi. Bugün nim şehnaz deniyor. Bu nim şehnaz perdesi denilen şehnaz perdesi muhayyerde kaldığında şehnazı temsil ediyor. Şehnaz perdesini. Ama Hüseyin'i Hüseyin'i istasyonunda durduğunda neyi temsil ediyor?
Bulduğunda
Tuzlu dili temsil ediyor o perde.
Evet.
Eğer re diyez olsaydı hisar girecekti devreye. Bakın re diyez var mı?
Yok.
Yok. Arel Ezgi gözlüğüyle bakarsanız Muhayyer'de bir Buselik, Yedenli, Hüseyin'de bir Hicaz var dersiniz. Edvar gözlüğüyle bakarsanız Muhayyer gerilmiş ama Şehnaz perdesini kullanmış bir muhayyerde durmuş. Siz Buselik'i kullansa da dersiniz. Sonra da o Şehnaz perdesi Hüseyin'iye geldiğinde Artin Edvar'ını bilirseniz o Şehnaz perdesinin Suzdil perdesine de döndüğünü yorumlarsınız. Bunu bugün e, yorumlayanını ben görmedim. Ben kendi kitabımı böyle yorumladım. Yaptı bakın. Sonra ne yapıyor? Aşağı inişi nasıl yapıyor diye dikkatinizi çekerim. Eğer Kantemir dönemindeki Şehnazlara bakarsanız buradaki gerdaniyeleri göremezsiniz. Bakın Muhayyer'den gerdaniyeye dönmesi ne demek? La, sol, sol, fa, fa, mi. Hüseyin'de uşağa dönmek demek. Yani Hüseyin'de uşak yapıp Hüseyin'den dügaha Hicaz inen dizi Uzzal dizisi değil miydi?
Evet. Evet.
Peki Muhayyer'den inen Uzzal neydi? Nüf perdesini temsil etmiyor muydu? Nüftü kadim dememiş miydik? Hatırladınız mı? La, sol, fa, diyez, mi, re, do, diyez, si, la. Neden? La, sol, diyez, fa, natürel, mi, re, do, si, la diye inmiyor.
Evet.
Hicazkar olacak diye inmiyor. Yani dügah üzerinde Hicazkar olmasın diye muhayyerden dügaha inişi nüftü kadime çevirdiler. Onu demek istiyorum. Şehnaz'ın içerisinde bugün yani Kantemiroğlu'ndaki kullanımdan sonra Hicazkar doğduğu için Şehnaz'dan onu ayırmak için ne yaptılar? İkisi de bakın, ikisi de e, Hicaz Hicazlı olan dizilerdi. Bakın Şehnaz buydu. Ama bu Hicazkar oldu bugün artık.
Hicazkar oldu, evet.
E nasıl kurtaracak onu? La sol la si do do si la la sol sol. Şimdi e, Kani Bey aklıma geldi. Mustafa'nın kulakları çınlasın. Kani Bey enteresan bir tarif veriyor. Saadettin Heper'den öğrendiğine göre. Diyor ki aslında Şehnaz'da bir Hicaz yapar. Sol la si do si la la sol sol. La si do re do si si la la gibi düşünün.
Evet.
Şehnaz'da Hicaz. Sol la sol fa mi. Bir Hicaz daha oldu mu?
Aralezgiye göre bakın. Şehnaz'da Şehnaz. Sol, la, si, do, si, la, la, sol, sol. Hicaz bir. La, sol, fa, mi, mi. Hicaz iki. Re, do, si, la, la. Hicaz üç. Öyle değil mi?
Hicaz üç. Evet.
Ama e, Şehnaz'ı şunu söyleyelim. La, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la'ya getiriyoruz. Biz bugün alışkanlık olarak muhayyere getiriyoruz hep. Sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi'ye getiriyoruz. O da ama mi, sol, sol diyez Şehnaz'ı kaldırdık, öldürdük.
Evet. Burada da bir Hicaz.
Gerdaniye'yi getirdik. Sol, fa, mi, c, mi, mi, la, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, re, mi, re, do, si, do, re, do, do yaptık.
Evet.
Yani gerdaniyeyi aldığınız anda, Şehnaz'ı kaldırdığınız anda, e, muhayyerden indiğinizi düşündüğünüz anda inici bir uzzal. Dolayısıyla nüfti kadim inmiş oluyorsunuz. Belki kafanızı karıştırmış olabilirim. Çok hızlı anlatıyor olabilirim.
Yok yok. Yani hızlı anlatıyorsanız bile dönüp tekrar, yani bunu bir kere dinleme, dinlememesi lazım izleyicilerin.
Evet.
Dönüp dinlemeler lazım.
Şu esere bakmamız lazım. Seyit Nuh'un Şehnaz'ına. Çok meşhurdur. Şimdi bakın. La, sol, la, si, si, la, la diye girdi bakın. Şehnaz perdesi alıp muhayyere geldi değil mi?
Evet.
La, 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 sol, la, si, si, la, la. Şimdi bugün herkes Aralezgi okuluyla öğrenen herkes muhayyerde buselik yaptı diye, diye düşünüyorlar. Hayır. Neden muhayyerde buseliği önce yapmıyor da neden ilk önce muhayyerden Şehnaz'a iniyor? Bakın her ikisinde de bakın namenin hangi perdeden başladığını, ilk önce hangi perdeyi tercih ettiğine bakmıyor bugün kimse. Herkes bugün dörtlü beşli aralık düşünüyor. Onun için makamsal analiz yaparken üniversitedeki profesörler, doçentler, araştırma görevlileri veya dışarıdan işte yüksek lisans doktora yapan herkes tezlerinde aralezgi sistemini kullandığında yanlış yapıyor. Neden muhayyerden Şehnaz'a iniyor, tekrar muhayyere geliyor? La, sol, la.
Çünkü Şehnaz'ı gösteriyor. Si, do, si, la, la. Sonra Buseli'yi gösteriyor. İlla Buselik diyeceksek. Doğru mu?
Evet, tabii ki.
Bir daha la, la, sol, la. Bir daha Şehnaz'ı gösterdi. Si, do, si, la. Dolayısıyla buradaki Buseli'nin hiçbir önemi yok aslında. Bakın bazı Şehnazlarda burada Hicaz da vardır. La, sol, la, si, do, si, la, la, sol, la yapar mesela. Herkes bunu zirgülü, zirgülü Hicaz'ı yukarıda yapıyor diye yorumlar.
Evet.
Hayır. Yukarıda muhayyerin üzerinde buselik veya Hicaz yapmasının hiçbir önemi yok. Önemli olan şey muhayyerden sonra hangi perdeyi aldı? Çünkü muhayyerden sonra gerdaniyeyi alıp tekrar muhayyere gelirse nasıl şehnaz olacak?
Tabii.
Bunu algılamak lazım. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bakın, yaptı şehnazı gösterdi. Ne demek istiyorum? Karara giderken gerdaniyeye dönüyor. Neden? E, Hicazkar olur yapmazsa çünkü. Eğer şöyle bir seyir yaparsa la sol la si do si la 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 sol la si do si la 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 sol sol fa fa mi mi re do do si si la la derse Zekai Dede'nin Hicazkarı olur.
Tam Hicazkar oldu. Tabii ki.
E ne yapacak? La la sol la si do si la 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 sol la si do si la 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 sol sol. Bakın aldı burada, gördünüz mü? Bakın şurada da aldı.
Evet. Evet.
La sol sol fa fa mi. Bakın la'dan geldiği için Hüseyni'ye muhayyerden geldiğini düşünüyoruz. Hüseyni'ye birinci kutup muhayyer, ikinci kutup Hüseyni. E Hüseyni'den aşağı Hicaz inerse,
Müfit.
eğer Hüseyni'den inseydi uzar olacaktı. Muhayyerden indiği için nüft oluyor. Nüftü kadim onun için diyorum. Nüft perdesine dönüşüyor çünkü. Şehnaz'ın olmazsa olmazı kendi perdesiyle bir muhayyerde kalış. Sonra nüftü kadim iniş olmalı. Onun için inat ediyorum bakın.
Evet.
Anlatabildim mi? Sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, do, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, la. Bir daha Şehnaz'a geldi.
Evet.
La, sol, la, si, la, si, la, sol. Bir daha çevirdi Şehnaz'ı gerdaniye. Niye çeviriyor? Fa, sol, la, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, mi, fa, natürel, mi, re, do, si, la. İndi mi nüft? İndi. La, si, la, si, do, re, mi, do, si, la. Aslında yaptı şu anda Şehnaz'ı. Bakın dört satır. Ama formun kurgusu murabba olduğu için devam ediyor.
Yine aynı kullanımları yapıyor. La, sol, la, si, do, si, la, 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 sol, si, la, sol döndü. Sol, fa, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, fa, sol, mi, fa, mi, re, do, si, la. La, si, la, si, do, re, mi, do, si, la, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Müthiş bir eserdir. Si, re, do, si, si, do, si, la, si, la, sol, la.
Evet.
Hatta bakın işte bu çok önemli. Öyle bir nüft yapıyor ki Şehnaz'da si, la, sol, la, sol, la, si, la, si, do, la, si, la, si, do, re, mi, re, do, do, si, la, la. Burada yapmıyor ama si, la, sol, la, sol, la, zirgüleyi de veriyor. Zirgüle bir nüft kadim olarak bile düşünülebilir.
Evet.
Si, la, mi, re, do, do, si, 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 la, la. Müthiş değil mi?
Çok.
Yani bu eserleri analiz etmeden hep söylüyoruz ya, makamları anlamak mümkün değil. Onun için bizi izleyenler lütfen klasik eserleri analiz etme yolunu ihmal etmesinler. Tekrar buraya dönersek, yani Şehnaz özetle kendi perdesiyle var olan bir makam olduğunu unutmamak lazım. Yalçın Tura bunu da eleştirmiştir. Yani sanki e, Edvard makam musikisi nazariyeti tarihinde sanki Şehnaz değil de Nim Şehnaz, Hisar değil de Nim Hisar, Zirgile değil de Nim Zirgile perdeleri varmış gibi, açıklanmış gibi olmalı ki diyor. Arel de bunları, Arel Ezgi Okulu sistemi de bunu böyle açıklamış olmalı diyor. Yok ki bu perdeler diyor. Bakın ben okudukça işte kaynakları şunu görüyorum. Rauf Yekta Bey e, yirmi dörtlü perde sistemini buldu ya.
Evet.
yirmi iki düşünüyordu bunu. Yalçın Tura da yazıyor. Ne zaman e, Arap musiki nazariyatçısı Meşakka ile tanışıp onun çalışmalarını görünce iki perde daha ekliyor. yirmi dört yapıyor bunu. Ve ben şeyi hep merak ediyordum. Ya bir perde adıyla nim, nimicez, icaz, dikeceğiz. Kim buldu bunu? O Meşakka bulmuş. Arap Meşakka bulmuş bunu, biliyor musunuz? Ve e, o kullanımı Rauf e, Yekta Bey ondan alıp kullanıyor olsa gerek. Arel Ezgi de Yekta'dan alıp kullanıyor. Ama doğru mu? Yanlış. Çünkü hani şeyi konuşuyoruz ya, Neva ile Hüseyin arasında birden fazla perde var. Yani Neva ile Hüseyin arasında mi bemol beş, Nimisar, mi bemol dört, Hisar, mi bemol bir, Dikhisar diye bir perde algısı yok Edvard'da.
Yani nereden nereye, nereden nereye? Yani e, yanlış yanlışı yanlış yanlışı getire getire perdeleri de burada Şehnaz'ı dolayısıyla sol diyez gördüğümüz zaman biz Şehnaz olarak yorumlamalıyız. La, sol, la, si, la, la. Aa, Şehnaz girdi demeliyiz. Yani muhayyer üzerinde bu sürekli yedenli bir asma kalış yapmıştır dememeliyiz.
Evet.
Muhayyer perdesini Şehnaz'la kullanıp muhayyere durduğu için Şehnaz makamı girmiştir demeliyiz. Ve Nüfti Kadimli karar ettiğini de bilmeliyiz. Burada bitirelim isterseniz.
Evet.